Merhaba İsa Geziyor izleyicileri, YouTube takipçilerim. Merhaba, bugün İsa Geziyor kanalımda sizlere Kudüs'ün tarihi ve mistik atmosferinde gezintiye çıkacağız. Eski Kudüs şehrinin dar sokaklarında yürüyüp tarihi mekanları ve manzaraları keşfedeceğiz. Hazırsanız sizi büyüleyici bir yolculuğa çıkarmaya hazırım. Şehrin kuzeybatısındayız ve Damaskus kapısındayız. Size bu kapı hakkında kısaca bir bilgi vereyim arkadaşlar. Kudüs'ün eski şehrinin kuzeybatısında yer alan ve şehre giriş yapılabilecek 7 kapıdan biri olan Şam Kapısı veya genel adıyla Damaskus Kapısı. 1537 yılında Osmanlı Sultanı Sultan Süleyman'ın emriyle inşa edilmiş olan bu kapı Osmanlı İmparatorluğu döneminde Kudüs'e yapılan en son büyük kapıdır. Ve Kudüs şehrinin kuzeyinde Şam'a doğru uzanan ticaret yolu üzerinde yer almaktadır. Şam Kapısı bugünün de hala turistlerin ve yerel halkın yoğun ilgi gösterdiği bir bölgedir ve çevresinde birçok tarihi yapı bulunmaktadır. Şu an Cafa sokağındayım ve etrafımda birçok ilginç şey var. Hemen karşımda bir dizi dükkan ve kafe var. İnsanlar burada oturmuşlar, yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar. Birkaç turist de yolda yürüyor, fotoğraf çekiyor. Güzel bir gün, güzel bir atmosfer ve tadını çıkartıyor. Sokak boyunca yürümeye devam ediyorum ve sağda solda birçok turistik mağaza da görüyorum. Burada hediyelik eşya, Kudüs'e özgü giysiler ve diğer ilginç şeyler satılıyor. Birkaç yerde sokak müzisyenleri güzel şarkılar çalıyor. Yanlarından geçtim, arkamda kaldılar. Ve insanların da onlarla beraber eğlendiğini gördüm. Bayağı eğlenceli bir ortam var. Sokakta ilerlediğimizde önemli tarihi yapıları bazılarını size göstermek istiyorum. Şu etrafımda gördüğünüz binalar eğitimle alakalı binalar. Mesela burada arka tarafta bulunan David Kulesi'ni görebilirsiniz. Bölgenin yüksekliğinden dolayı burada tüm Kudüs manzarasını görebilirsiniz. Ayrıca bazı tarihi camiler ve kiliseler de burada bulunuyor. Cafa sokağının sonunda ise harika bir meydan var. Burada insanlar oturmuş dinleniyorlar, sohbet ediyorlar. Şu an eski Kudüs'teyiz. Es-Sadiya sokağındayım. Etrafımda harika bir atmosfer var. Sağ ve sol tarafta dar eski taş binalar yer alıyor. Pencerelerde yerel halkın kullandığı renkli perdeler ve çamaşırlar gözüme çarptı. Burada yerel halkın yaşam tarzı ve kültürünü yansıtan birçok detaylar siz de görebilirsiniz. Sokakta tarihi dükkanların çoğu halen açık. Eski çağlarda olduğu gibi hala işletiliyor. Burada yerel halk tarafından üretilen el yapımı elbiseler, çantalar, takılar ve hediyelik eşyalar satılmakta. Sokak boyunca yürümeye devam ederken Bazı tarihi yapıları da görebiliyorsunuz. Buraları sizin için görüntüledim. Özellikle en önemli olanlardan biri burada yer alan Es-Sadiye Camii. Bu cami Osmanlı döneminden kalma ve eski Kudüs'te yer alan en eski camilerden bir tanesi. Cami güzel bir avlusu ve iç mekanı ile muhteşem bir manzara sunuyor. Sokakta yürümeye devam ederken birçok detayı keşfediyorum. Burası eski Kudüs'ten mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden bir tanesi. Şimdilik burada sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Eski Kudüs'te dar sokaklar ve tarihi dokunun korunması için çöp toplama kamyonetleri kullanılıyor. Bu özel tasarlanmış kamyonetlerin manevra yapması zor ve birbirine yakın geçerken sıkışıklık yaşanabiliyor. Ancak bu zorluklar Kudüs'ün tarihi dokusunu korumak için alınan önlemlerden bir tanesi. Bazı yerlerde diğer araçların geçmesine izin vermek için çöp kamyonları sokakta kısa bir süre beklemek zorunda da kalabiliyor. Burada eski Kudüs'te dar sokaklarda giden özel yapım ambulanslar da bulunmakta. Sık sık zorlu manevralar yapmak zorunda kalıyor bu ambulanslar. Eski tarihi şehrin dokusunu korumak için yapılan düzenlemeler araçların hareket kapasitesini kısıtlıyor. Ancak bu ambulanslar hızlı ve etkili sağlık hizmeti sunmak için özel olarak tasarlanmış. Size bunu da göstermek istedim. Buradan geçince karşıma askerler çıktı. Onlarla bir diyalog yaşadım. Size bu diyalog hakkında da bir bilgi vereyim. Asker merhaba nereye gidiyorsunuz diye sordu. Ben de eski Kudüs'e gidiyorum. Ara sokakları keşfediyorum dedim. O da bana ara sokakları gezmek güzel ama dikkatli ol dedi. Burada kaybolmak kolay <laughs> diye cevap verdi. Ben de teşekkür ederim dedim. Dikkatli olacağım. Sizler de burada yürümek zorundasınız herhalde diye sordum. O da evet, devriye görevimiz var. Ara sokaklarda yürüyerek şehri daha iyi tanıyoruz dediler. Ama biraz zorlu oluyor. Bazen sokaklar dar ve dolambaçlı dedi. Ben de eminim öyle. Ama benim için çok keyifli. Kudüs'ün gizli güzelliklerini keşfetmek çok heyecan verici dedim. Birlikte keşfedelim dedim. Onlarla beraber yürümeye devam ettik.
Size burası hakkında da kısa bir bilgi vereyim. Elçi Markos'un İncil'ine göre İsa son akşam yemeğini öğrencileriyle birlikte yedikten sonra Getsemani bahçesine gitti ve orada dua etti. Daha sonra İsa'nın İsrail liderleri tarafından tutuklanması için bir grup asker geldi ve onu Kudüs'teki bir evin avlusuna götürdüler. Burada İsa, Romalı vali Pontius Pilatus'a getirilene kadar tutuldu. Sonrasında ise İsa, Romalıların idam yöntemi olan çarmıha gerilerek öldürüldü. Bu nedenle İsa'nın tutulduğu ve yargılandığı bu yer Hristiyanlıkta büyük öneme sahiptir. Burası da Çarmıh Yolu veya İsa'nın Çarmıh Yolu olarak bilinir. Ayrıca Via Dolorosa veya Acı Yolu olarak da adlandırılır. Bu yol bugün Kudüs'te Hristiyanlar için önemli bir haç yeri olarak kabul edilmektedir. Ve gördüğünüz insanlar buraya hacı olarak gelmiş insanlar, ziyaretçilerdir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla ilginç içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.